Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi ekranda G T A üç oynayacağım. İndirdim oyunu. Vallahi normalde telefondan oynardım ben genelde ama telefonda benim bir sıkıntı var. G T A oyunlarını kaldırmıyor. Mesela G T A San Andreas'te <coughs> G T A Vice City iyi kaldırmıyor telefon G T A sahile. G T A San Andreas'le G T A Vice City'yi. Benim ben normalde bende G T A Vice City var ama onu in onu sildim. Çünkü oyunda zaten hani ileri görevlerdeydim ama işte arkadaşlar yer kaplıyordu. Zaten ben pek oynamıyordum G T A Vice City'yi. Ama oynayacağım. Onun da serisini başlatacağım yakın zamanda. G T A San Andreas'e de devam etmememizin sebebi bir görevde yeniden başlattım oyunu. Diyor ki accept deadline, aman accept'tik. Ram ok, ram ok. Ünlü G T A Rockstar Games şeyimiz. Den den. Lan hadi. E yine G T A Vice City gibi. G T A Vice City o zaman burada Tap to Join Team. Tam Start Game yapalım. Oyun çok güzel. Ben de sizinle birlikte görevleri ilk defa yapacağım arkadaşlar. Sen G T A San Andreas'ı sizinle beraber devam etmiştim. Ondan önce oynuyordum. Ama bunu ilk defa şey yapacağım. Dur lan kısayım birazcık. Çok fazla ses. Ona. İşte bildiğimiz o başlangıç. Ben bunu biliyorum en azından. Diğer görevleri fazla bilmiyorum.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time.
Sen var ya çok kötü bir kızsın Catalina. Çek G T A San Andreas'tan ihanet edip ihanet et, edip bizi Claude'la terk eden var ya. İşte G T A San Andreas bundan önce oldu. Yani nasıl ön, nasıl bu o zaman niye nasıl önce çıktı ben bilmiyorum herhalde.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
Rockstar Games böyle bir mantık yapmış.
As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility.
Sonrasında G T A San Andreas'e de böyle böyle bu mantıkla devam edeyim.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary.
Bu man G T A San Andreas bundan önce olsun diye bir şey çıkarmış olabilir.
The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged.
Lan bari insan alt yazı yapar da dinlerim.
Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases.
Bu kız ne konuşuyor lan? Küfür müfür mü ediyor yoksa? Yok ya, küfürse ben bilirim ya.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Oğlum ne? Ona bomba. Ana. O ne lan? Oğlum devam etsenize. Çıkın.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you.
Çıkın lan diyor.
You gonna be sorry.
Şu zenci adama ben çok gıcık oldum. Ana yaşlı adamın ne işi var lan orada ha? O yaşlı adama bari o kıyafeti giydirmeseydiniz.
Aye, aye, get lost.
Herhalde bu oyun Liberty City'de ge- geçiyor. Formanın arkasında gördüm. Tabi ben bunların hepsini biliyorum arkadaşlar. Bir dakika şöyle. Şu kulağa doğru. Hani orada bombayı atıyorlar. Niye atmışlar ki? Herhalde he, böyle biz orada ortada hıyar gibi kalalım diye. Oğlum köprünün ağzına sıçmışlar.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
İbrahim Liberty diyor. Bunlar dost oluyor şimdi, ben biliyorum. Ellerim berbat diyor. Ben alt, az önce alt yazılı şeyi yapıyorum da. Bu ne lan? O oyun eğlenceliymiş. Yine G T A San Andreas'ta aynı mantık. Tövbe estağfurullah. Ama ben ilk oyunu başlar başlamaz olmasın ya. Arkadaşlar hiç kimse bu kadar hızlı fail olmamıştır.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Claude konuşuyor ya, ben bir tane görevde gördüm, bu alright diyor böyle. Tamam diyor. Ben gördüm orada videoda. Hayvan oğlum. Oyunda çok çabuk dönüyor araç. Sinir oldum.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Oğlum ben G T A'da hiçbir zaman araç sürmede hiç iyi olamamışımdır. Ama Claude da yakışıklı. Ha. Tamam yavaş süreceğiz, onu anladık. Şimdi bu arada Salvatore Leon diye birisi varmış sanırım.
O oyunlar çok dandik de. Bunun gibi dünyada çok fazla oyunlar da ama onlar sahte şimdi. İnsan da böyle dikkati çekiyor. Diğer insanlar sahte oyunlar dikkatini çekmiyor. Böyle oyunlar dikkatini çekiyor. O yüzden insanlar böyle şeye para veriyorlar. Ama neyse bana beni bütün G T A oyunları eğlendiriyor. Ve eskiden şu drift atmada çok kötüydüm. Şimdi çok iyi. Sopa var bir dakika.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
O sopayı alacağım. Seçe seçe bu kıyafeti seçtim.
I know this guy. Connected.
Dur bir dakika dur.
Me and him go back, so I could probably get you some work.
Ben bu sobayı bırak.
Come on, let's head over.
Bu sobayı almadan hiçbir yere gitmem. Hadi gidelim. Sonra şarj oynadığımdan dolayı sürekli sürekli parmağım böyle ses yerine gidiyor arkadaşlar.
You like a kitten? Have one delivered. Just log on to pets overnight dot com and we'll send you a cute kitten overnight.
Onun için özür dilerim.
pets overnight dot com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
Ama idare edin canım. Ben dört parmak pozisyonunda oynuyorum.
More tolerable, less annoying, a better variety of weird noises between songs.
Oha bir dakika arkadaşlar dur. Şu ekranı şöyle yapayım.
The station your parents warned you about. More commercials, fewer songs, bigger contests, more winners, fewer positioning statements.
Kamera böyle olmasın ya. Şöyle olsun. Aynen şöyle. Böyle çok kötü. Aynen böyle.
This is the one and only Radio.
Oğlum ben yanlışlıkla yanlış yere mi gidiyorum ya? Yok sanırım doğru.
Radio. Are you ready to party?
İlla ki bu arabayı sürmek zorunda mıyız?
These boys certainly are.
Başka araba yok mu?
I hear the lead singer's out of therapy and ready to date your sister.
İnşallah oyunda bu araba kötüdür. O yüzden böyle kötü sürülüyordur.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Amin. Luigi Girls.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Oha çok fena sesi açmayın arkadaşlar. Çok değişik. Adam arkadan kapıya on, on. Adam evrim geçirdi.
Eightball's got some business upstairs.
Ha.
Well, maybe you can do me. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here.
Yanlış yaptım lan, yanlış. Tamam bu ses güzel.
Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more wedding.
Tamam he he ben çok anlıyorum zaten İngilizce'de.
Now get out of here.
Aynen çok anlıyorum.
Ama şu özelliği hiç beğenmedim. İlla ki zıplamak için koşma özelliğine bak. Bak lazımmış. Pick up Misty. Herhalde Miss diye bir kız var, onu al diyor. İnşallah belalı bir kız değildir. Kötü bir kız değildir yani. Oha. Arkadaşlar sol tarafta öyle bir ekran var ki bir adamdan yüz tane var. Oyunun hatalı bölgesi burası. Bakın arkadaşlar. Hatayı görüyor musunuz? O nasıl bir hata lan? Oyunda görsel hatalar sanırım böyle oluyor. Acayip çünkü çok kötü ya. Hatayı görmüşsünüzdür inşallah.
All right, that was Whatever with
Ana bugün dizim başladı. Benim dizim yayınlandı. Dizim Toz Koparan İskender.
That band is gonna be huge.
Onu izlerim YouTube'da. Birazdan.
Here's a song you're not gonna find anywhere else.
Bir de arkadaşlar yarın Rise of Kingdoms videosu atacağım. Ben oynuyorum genelde oyunu da.
Except on one of the other eight hundred stations owned by Love Media.
Videosunu atmayı üşendim. Gel kız buraya gel. Ulan illa ki arabayla mı gelmek ya? Bilmem araçla. Ama bu ne ya? Görevin en başından başlamaz sanırım. Çüş buradan başlıyor. Oha.
Horace Walsh say, simmer down the violence.
I know this guy. He's connected.
Ya bana neyse.
His name is Luigi.
Too much blood in the city
Araç
Me and him go back, so I
street.
hasarsız geliyor sonuçta.
could probably get you some
Too many
Bana ne canım?
work.
babies crying in Liberty City.
Come on, let's head over.
Feel the rhythm all around.
Orada arabayı çalmasak daha iyiymiş.
We're here at K J R in Studio two because, you know, one love plus one love make two.
Ben niye aracı çaldım ki? Çalmasaydım. Ama neyse burada daha çok hızlı gideriz. Daha çok hızlı gideriz.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Luigi'nin görüsü. Tam şöyle hemen şey yapacağım. Peki şu resim gelmesin ekrana ya. Hiç sevmiyorum. Şu Misty denen kıza var ya, gıcık oğlum lan turuncu kafa.
I man say there's too much spank business a guan.
Yeter. Oğlum gelme polis ya. İnşallah G T A Vice City'deki gibi bu polislerden hızlı kaçılıyordu.
Gördün araç. Kızım birazcık yürü yürü, koşmak var mesela. Öyle bir hareket var. Koşmayı bilmiyor musun? Luigi'nin kulübüne git. Tam gideriz, hiç sıkıntı değil başka. Yani öyle dedi, ben salladım. Oyunun birinci görevini bile yarım saatte yapıyorsak arkadaşlar, şu oyun dünyasına biz adım bile atmayak. Şu haritada şey logoları inşallah sürekli pembe olmaz. Pembe en sevmediğim renktir. Ben mor severim. Arada açıklık farkı var ama ben öyle seviyorum. Oğlum ikinci göreve de gidelim. Çok fazla olmamış.
I've been drinking again.
Nerede lan bu görev?
Always
Herhalde şurada sokak arasına gitmek lazım. Gıcık oğlum.
I gotta go on vacation.
Ekran dönemiyor. İlla ki açı böyle olmak lazım. Tamam, doğru lan.
Luigi said to, to give you this, so here, here, take it.
Sus lan.
There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guys been introducing this trash to my girls down Portland Harbor.
Ben ilk başta bunun se bu ses Claude'un zannettim.
Go and introduce a bat to his face. Then take his car.
Aman hiç dinleyemeyeceğim. O ne lan, dipte miymiş?
Anyway, enough.
O ne? E sopa bende vardı ya. Bende vardı sopa ama vardı. Ha, polis görmedi. Oha, polis benden kaçıyor. Hep böyle bir van sürmek istemişimdir. G T A beşte bunlara van dedikleri için ben van diyorum. Yani başka ismini bilmiyorum.
Rise F M, broadcasting live from the planetarium, the twenty-four seven, three sixty-five, off the hook, stay up forever party venue.
Karavan derim mesela. Bana ama bana göre bunların hiçbiri karavan değil.
We make your dreams come true.
Van bunlar. Bir tane video gördüm, adam Ha düşman. E, ezerim. Ezelim dövelim. Bunda sıkıntı yok başka. Öldürmemiz mi lazım? Dövüş istiyorsunuz. E tamam dövüş yaparız. Arabayı çal diyor. Spreyleştir diyor. He. Tam modifiye ederiz. Modifiye et diyor. O modifiye. Ha. Az kalsın polise çarpıp yıldız yokken yıldız yapacaktım ya. İşte arkadaşlar böyle bir profesyonel sürücüyüm ben. Şu Liberty City'yi ben hiç sevmiyorum ya. Benim en sevdiğim şehir Los Santos. Hem tehlike hem çete. G T A beş orada geçiyor. En sevdiğim oyun konsolumda var.
Yeah, the Rock of Liberty City. I'm D J Michael Hunt. Last weekend, when we were broadcasting live from that food court at the mall, a fan said to me, Mike, why do you always use cheesy cliches?
Tabletimde üç tane G T A oyunu var. Daha ne olsun ya?
Can't you say something original for once? Hey, I'm not here to be original. I'm here to rock.
Aynen buradan geçelim.
Rock around the clock twenty-four seven, dudes.
Oğlum neden şey yapıyoruz ki?
Non-stop rock here on Head Radio.
Polisten kaçmak içinse ben polisten kaçtım.
Single source of gratification in your miserable, insignificant life.
Ha bu bin dolarmış genelde.
Us, but we don't need you.
Şimdi başka bir yere gitmemizi istiyor. Tamam gideriz. Bu aracı neden çaldık ki? Direkt o adamı öldüreceğimize direkt silah verselerdi elimize. Hani ceplerinde bir sürü silah var ya. Elimize bir silah verirlerdi. Oraya gideriz adamı tak diye vururduk. Arabayı alırdık. Zaten kimse de görmezdi. Spreyleştirirdik hemen gelip. Ne gerek var ki sopayla? İşimizi zorlaştırmak için değil mi? Şöyle sokalım. Gittik işte. Hayda yemiş bakalım. E ne yapayım?
Arabadan ineyim. Onu istiyor. He, yarım saattir şunu anlayamadım tabii. Kapatsak garajın içinde kalacağız değil mi? Aynen. Malım çünkü ben. O nasıl bir mallık lan? Benim düşündüğüm şeye bak. Abi seni döverim. Oğlum oha, oyunda dövmek bu kadar zor mu lan? Seni döverim lan. Hadi lan sen. Döverim oğlum. Bacağını kırarım seni. Mal mısın? Niye geliyorsun? Adamın koluna sopa attım. Adam kanadı. Lan. Ama Liberty City'de de az suç yok yani. Belki Claude böyle bir insan değildir. Şirin, annesinin sütünü içen, sabah kahvaltısında önüne geleni yiyen, akıllı, her karne notunda iyi bir çocuktur. Ya da tüm karne notlarında küfür yiyen, hani böyle sürekli sahte iyi karne yapan bir çocuktur. Belki notlara hakim olamadığı için bin, bin, bin not yazmıştır. Notunu bin yazmış olabilirdi. Ama çok hayal girdim ben. Luigi burada değil mi lan? Ha, burada. Doğru yere gelmişim. Ha. Ha, gerek. Drive Misty for me.
I had it on a combo. What am I gonna do? Wait. Hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty.
Oğlum Misty diye bir isim mi olur? Tamam, ben hiç izleyemeyeceğim buraları. Get out a vehicle diyor. Vehicle'ye bin diyor. Araca bin diyor. Herhangi bir araca mı?
And we'll send you a giraffe overnight.
Yani motor olur, araç olur, uçak olur, helikopter olur.
Pets overnight dot com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
Helikopter, helikopter olur. Aslında yanlış yönden gittim de.
One time for is back.
Aman be.
Definitely drink a couple of wines, cooling out at Game Radio.
Ben taktım şeye bak. Ama şuradan.
With all this high technology, we gonna bless you.
Ama ben şey yapmasam daha iyi olurmuş ya.
Playtime every time. Game Radio. Holla back.
Now take a look at me. How I feel to see me ballin'.
Polisin suçu, o yüzden şey olamaz.
Yeah, y'all heard what they callin'. Pretty ugly. That Philly cat with the chipped tooth.
Nasıl çekemez.
That wear low shirts, Guess jeans, and Tim boots. I only drink.
He, konu yapacağız.
Düt düt.
Something a little cheaper, and my whole body smelling like Dro a Babbage. I don't care, I got a bad habit.
Oo.
Try to fight it, I ain't even took a jab at it.
Kız var ya, bundan bundan manken olacağım diye diyorlar da bundan olsa olsa var ya Adanalı Adana köftesi olur.
Why I quit? I love to talk. I love to links when I'm taking a long hit. I spit game all night. My mind ain't been.
Adana kebabı.
Now, huh? It's about time he got a drive truck.
Onu da zaten insanlar beğenmez. O lokantayı var ya atarlar. O ne lan?
So you can play my game. Pretty Ugly featuring Royce da five nine, a game exclusive produced by my
Dur bakalım. Ne oluyor lan? İkide bir kasıyor. Oyun çok fena kasıyor. Ben yoruma bakmışım. İlk başlarda kasıyor ama sonra düzeliyor falan demiş. Ben de hiç kasmadı. Ama şimdi birazcık kasmaya başladı. Herhalde dördüncü ya da üçüncü görevdeyiz ya, onun için. Neyse zaten bu görevi yapayım. Videoyu kapatacağım. Aradan geçelim diyeceğim de hiç kendimi riske atamıyorum. Zaten ileriki görevlerde böyle yaparız. Keyfimize göre takılırız. Benim bildiğime göre benim hiç hakim olamadım. Zaten şu anda bile acayip kötü sürdüğüm bir tane yarış bir tane yarış görevi varmış. Araç buluyoruz, giriyoruz yarışa. Yani öyle belki Liberty'de vardı. Sonra arkadaşlar ben zaten ya G T A üç indirecektim ya da G T A Liberty City indirecektim. Ama G T A üç indirmek isterim. Tipsiz.
Joey! Am I gonna get to play with your big end again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug.
Ana totosuna şaplak etti.
Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
Kız böyle çirkin birisinden, otuz yaşındaki kadından nasıl bir ses çıktı Allah. Ha, Joey'in görevi var. Oha nasıl kamera açsam. Joey'in görevi var. Bakayım haritaya. Oha haritaya bak. Bu ne lan? Koleman karteli var böyle. Her şey var şehirde maşallah. Ben bir Joey Leon'e girerim. Ama arkadaşlar videoyu burada son vereyim. Sonraki videolarda bunları yaparım.
O zaman herkese iyi günler. Diğer videoda zaten şu Joe'yi yaparız. İlk önce şu Luigi, Luigi görevini yaparım. Ondan sonra da Joey'in görevini yaparım. Çünkü bildiğime göre Joey'in görevi çok fazlaymış. O yüzden ben kısaca Luigi'sini yaparım. Böyle o bitsin. İşte öyle yaparım. O zaman herkese bay bay. İyi günler. İyi oyunlar. Herkes like atsın. Abone olsun. Ses geliyor ki telefon çalıyor. Oğlum telefonunuzu açın. O zaman ben videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Ben şu an akşam çekiyorum da videoyu. O zaman herkese bay bay. Bye bye.